Gerçek hayattaki abilerim, kardeşlerim, Scania sürenler varsa şu farları buradan mı yakıyorsunuz ya? Aydınlatan olursa vallahi sevinirim. Ya da bu ne mesela? Hani far yanmıyorsa buradan bu ne işe yarıyor? Şuradaki buton. Oğlum çok karışık, uçak kokpiti gibi la ya şeyin içi. Her bir tarafında düğme. <laughs> Canın sıkıldıkça bas birine işte yolda giderken. Şurada tırı indir kaldır tuşları falan varmış şurada. Koltuk ısıtması falan da var besbelli. Konfor ya. Normal bir araba kadar boş olacak hali yok. Adam bunun üstüne bir bindi mi böyle kaç saat yol yapıyorsun günde yani. Ona göre şoföre özel konforlu olması lazım tırında. Brezilya'da mı ne böyle? üç tane vitesi var. Birini atıyor ileri, birini çekiyor, birini çapraz yapıyor, bir şeyler yapıyor. Birden iki atmış oluyor ama o sırada. Hani üç tane böyle hareket yapıyor herif. üç vitesi birden böyle tutuyor, çekiyor. Allah cezanı vermesin, dur devrileceğiz. üçten dörde atıyor mesela o sırada. Ama üç tane birden çeviriyor. Hani, hani şanzımanı sok elinin içine kardeşim. Oradan kendin ayarla yani. O kolla biraz kolay olmuş sanki. Oğlum ne teknolojiler, nasıl bir kafa, nasıl bir şey. Dünya gelişiyor bak şimdi otomatik basıyorsun tık bitti. Tertemiz. Kendi kendine ayarlıyor onu.